bin beş yüz balık çeşidi ve diğer deniz canlıları mumyalanmış halde sergileniyor. İstanbul'un tanınmış balıkçılarından BALIKÇI Kenan'ın Beylikdüzü'nde kurduğu Deniz Canlıları Müzesi'nde su altının zengin dünyasını yakından tanıyabiliyorsunuz.
Denizlerimiz tükenmeyen madenlerimizdir. Denizler ekmeden biçtiğimiz tarlalarımızdır.
Dünyada ilk, Türkiye'de tek. BALIKÇI Kenan müzesini böyle tanımlıyor. İstanbul Beylikdüzü'ndeki Deniz Canlıları Müzesi'nde elli gramlık hamsiden bir ton ağırlığındaki köpek balığına kadar her türlü deniz canlısının mumyalanmış halini görmek mümkün.
Bu müze dünyada bir ilk, Türkiye Deniz Canlıları Müzesi ve içerisinde toplamda bin beş yüz tür mumyalanmış deniz canlısı bulunuyor.
İstanbul'un tanınmış balıkçılarından Kenan Balcı, Deniz Canlıları Müzesi'ni yaklaşık kırk yıllık deneyimiyle oluşturdu.
kırk sene önce küçük çocuklar, ilkokula giden çocuklar gelirlerdi, derlerdi ki balıkçı abi bize palamut balığını göster, öğretmenimiz bize ders verdi, dersimiz yapacağız. Efendim her balıkta her mevsim olmadığı için gösteremezdik. Çocuklar üzüntüyle giderlerdi. Efendim çok böyle talep gelince ben dedim ki balıkları tuzlayalım, kurutalım, öğrencilerimize gösterelim. Profesörlerimizden, uzmanlarımızdan destek alarak efendim bir de bizim köyde kazları kurutup asardık. O aklıma geldi. Sonra üstü kapalı, etrafa açık bir alanda bunu deneyerek dünyada bir ilki başardık.
Sualtının zengin ve gizemli dünyasına ilgi duyanları keyifli bir yolculuğa çıkarıyor Deniz Canlıları Müzesi.
Efendim e, sarı köpek balığı eğer karnı aç ise önüne gelen her canlıyı yer. Bu balık yakalandığı zaman mumyalamak için etini, karnını yardık. Karnından bir metre on santim uzunluğunda omurga çıktı. dört yüz kiloluk orkinos balığını yemiş. Etini, etini eritmiş. Omurga kemiği çok sert olduğu için eritemeden yakalanmıştır efendim. Bakın efendim, müzemizde bulunan vatoz balığı. üç yüz kilo ağırlığında büt, e, balıkla balık çeşitleri yüz yirmi kilometre hızla yüzen balığımız var. doksan kilometre hızla yüzen balığımız var. Bu da otuz kilometre hızla yüzer. Efendim balık türleri, balığın eti genellikle beyaz etlidir.
Bu orkinos balığı altın değerinde bir balığımız. Eti kırmızıdır, kıpkızıldır.
Deniz Canlıları Müzesi'nin özellikle öğrencilerin faydalandığı bir mekan olması nedeniyle BALIKÇI Kenan hayli mutlu. Müzesine herkesi davet ediyor.
Öğrencilerimiz gelip derslerini yaptıkça biz bütün e, yorgunluğumuz, uğraşımız böyle e, zevk, neşe içinde geçiyor. Bu uğraşta da para kazanmak değil efendim. Halkımıza bir şey göstermek, öğrencilerimize bir şey vermek. Müzemiz Beylikdüzü'nde efendim, Türk halkından sonra yabancı uyruklu insanlar da gelip derslerini yapıyor. Çok mutluyuz, çok gururluyuz. Müzemiz Beylikdüzü'nde, giriş ücretsiz efendim. Elektrikli vatoz. Onun da
Karaca'yla paylaşacağımız bir gelecek var.